Merhaba abi.
Merhaba Kubani, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Nasılsın, iyisin? Vallahi hamdolsun, çok şükür. Gene gördüğün gibi abi. Atom dürüm yapıyor.
Kolay gelsin.
Abi bizi de çek.
Ustam da burada yiyor. Nasıldır abi tadı?
On numaradır.
Afiyet şifa olsun.
Abi gerçek yorumu söyle. Burada herkes izleyecek.
Vallahi böyle bir lezzet Diyarbakır'da bulamazsın.
Ayranımız nasıl abi?
Oh.
Abi yedi çeşit içinde eşya atıyor. Nane, reyhan, soda her şey var. Vallahi tadına doyamazsın. Gene atom dürümümüzü yapıyor.
Atom dürümdür bu.
He abi. Abi meşhur, meşhur Diyarbakır çiğ köftemizden Diyarbakır lavaşında atom çiğ köfte. Bunu ilk ben çıkardım. Dünyada böyle bir şey yok. Tadına doyamazsın. Vallahi böyle bir çiğ köfte yok abi. Rahatlık. Bir porsiyon çiğ köfte. Abi gidiysen dışarıda bir porsiyon yemek yiysen üç seri dört sıra. Al abi sana yüz otuz milyon. Beleş ha. Tadına da doyamıyorsan. Miden doyuyor ama tadına doyamıyorsan. Bak zeytinyağı. Bak görüyorsun abi. Her şey var ha içinde. Antibiyotik. Boşuna demiyorum abi. Bizim yerimiz tedavi dükkanıdır. Tedavi merkezi. Bu ezme salatamız. Görüyorsun abi rahatlık ha. Abi. Salatalığımızı da doğrayalım abi, içine atak.
Maşallah maşallah.
Abi görüyorsun bol bol. Malzememiz bol bol abi.
Herkesi Hacı Murat'a bekliyoruz.
Evet. Kalitenin adresi gerçek Diyarbakır çiğ köftesi. Çiğ Köfteci Hacı Murat'a herkesi bekleriz. Gelemeyenler için de bizi aramanız yeterlidir abi. Diyarbakır'ın her yerine sipariş gönderilir. Bir telefon kadar size uzağız. Bol değil ha bak. Hani kimse demesin yeşleri boldur bak. Normal bırakıyor. Ha fazla isteyen varsa arayıp isteyebilir. Diyebilir abi ben fazla bırak ya da daha az bırak. Meşhur atom dürümü. Diye nasıl yemeyeceğim bunu? Böyle bir şey var maşallah.
Yok.
Bak. Aman yarabbi.